Bakalım hangi rengin altındaymış? Orada mı tutacağım parmağını?
Hı hı.
Tamam bakalım. Ay, hangi rengin altında?
Ma mavinin.
Mavinin, aferin sana. Şimdi Muhammed'de sıra. Küçücük bir aslancık varmış. Neredeymiş? Tamam, bakalım hangi rengin altında. Parmağını koy istersen bir bakalım. Hangi renk?
Evet.
Buradaki renk ne renkti?
Evet.
O mavi. Bak sarı burada. Ortadaki mavi, en alttaki de kırmızı. Tamam mı?
Evet.
Biz aslancık hangisinin altındaymış? Demin söyledik ya.
Mavinin.
Evet, aferin Toprak. Hangisinin altındaymış Muhammed?
Mavinin.
Muhammed hangisinin altındaymış?
Mavi.
Mavi, aferin. Şimdi geçiyoruz. Şimdi toprakta sıra. Bakalım küçücük bir aslancık. Bakalım hangi rengin altındaymış toprak?
Bu da kırmızı.
Neydi o? Kırmızı, aferin sana. Geçtik. Ne varmış burada, ne varmış?
Kedi.
Evet, küçük aslan yavrusu değil mi o? Kedi değil. Kediyi demin bulduk ya. Bakalım hangi rengin altındaymış?
Bunun altında.
Mm-mm. Bak yukarıya çıkalım. İyi bakalım. Geçiyorum, geçiyorum. İyi bakın. Geçtim. Hangi renk?
Hmm, bu
Evet. Hangi renkti o?
kırmızı.
Aferin sana. Geçiyor. Neredeymiş burada küçük aslan yavrusu? Nerede Muhammed?
Burada
Orada, evet. Bakalım hangi, tutun bakayım hangi rengin altında çıkacak. Ay, hangi renk?
kırmızı. Kırmızı.
Kırmızı, aferin size. Geçtik. Bakalım bakalım nerede? Ay, burada arı var. Muhammed, burada arı var.
İşte bu da.
Evet, neredeydi toprak? Biz geçen hafta ne demiştik?
E işte bu.
Yani çiçeğin, çiçek sapının
Çiçeğin altında.
altındaydı. Bakalım hangi rengin altında çıkacak? Hangi renk?
Sarı.
Sarı, aferin size. Bakalım başka? Arı. Nerede arı?
Güneşin yanında.
Güneşin yanında, çocuğun kafasının üstünde.
Evet.
Değil mi? Bakalım hangi renk?
Ne topluyorlar?
Ne topluyorlar? Çiçek topluyorlar.